Evet, beklenen gün geldi. Konserimiz bugün 12 Şubat. Biz A takımı olarak yola çıktık. Konserimizin hem sunucusu hem ulaşımımızı sağlayan sürücüsü Tuna Bey yanımda. Konserimizin mali işler sorumlusu ve slide, dijital bütün görselleri hazırlayan, sunan, takip eden Tolga Bey arkada hemen. Hemen onun yanında diğer genç adam. Konserimizin hem fotoğraf hem kitap organizasyon hem de protokol konuklarıyla ilgilenen, her yere yetebilen üç şahane üniversiteli konserin A takımı. Sunucumuz aynı zamanda. Efendim, hepimize bol şans diliyorum şimdiden. Ayrıca bugün benim doğum günüm. Buradan da teşekkür edeyim gelen bütün mesajlara. İnanın bugün Facebook'a hiç bakamadım bile. Bütün mesajlara tek tek teşekkür ediyorum. Hayat sevdiklerinizle güzel ve anlamlı. Harika bir konser olacağına inancım tam. Aylardır yaptığımız provaların sonucunu bugün koro arkadaşlarımla alacağız. Onlar bizden de heyecanlılar. Konuklarımızı da bekliyoruz. Efendim, koro sloganımızla videomu bitiriyorum. Aşkla kalınız. Evet gençler, sizin var mı mesajınız?
Aşkla kalın.
Aşkla kalın.
Aşkla kalınız yakışıklı adamlar. Peki, görüşmek üzere.